Selamünaleyküm. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu videoda bölüm 3'ten devam ediyoruz. Bölüm 3 nedir? Bölüm 3 sürekli ısı iletimi arkadaşlar. Sürekli rejimde yani. Bir boyutlu ısı iletiminden biraz daha bahsedeceğiz. Şimdi bu zamana yani denklemi falan çıkardık, diferansiyel denklemi. Bunda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir şey çizeyim ben bir ilk başta. Şöyle yapalım. Bakın şöyle bir duvarımız olsun. <clears throat> Şöyle. Şimdi bizim yani bahsettiğimiz şey şuydu. Örneğin burası evin <clears throat> kusura bakmayın. Dış ortam olsun. Yani 3 derece, işte 3 derece, işte her yerde 3 derece var böyle. Dışarısı soğuk. Şimdi duvarın öbür kısmında sıcaklığım işte 20 derece, işte şu noktada. Burada 20 derece, 20 derece, 20 derece gibi gibi. Biz biliyoruz ki sıcaklık farkından dolayı bir ısı geçişi olacak şu yönde, değil mi? Bunu şöyle yapalım. Şöyle bir ısı geçişimi olacak. Buna Q dedim. Q dot dedim. Burayı biliyoruz zaten bu zamana kadar. Tabii buranın bir gradyanı denklemini oluşturursak şu yönde bir gradyan olduğunu biliriz ısının geçişinin. Bunda da bir sıkıntı yok. Yani aslında bu zamana kadar bunlardan bahsettik. Şimdi burada bahsedeceğimiz husus, yani bu ünitede, yani bu ünite biraz uzun da ilk kısımda şundan bahsedeceğiz. Isıl direnç kavramı. Isıl direnç kavramı nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle anlatalım. Şimdi buradaki benim ilk yapmam gereken diferansiyel denklemi şey için hatırlayın. Yani şunu demek istiyorum. Şu denklemi hatırlayalım. Bu neydi? K sabitti işte, değil mi? Ondan sonra <clears throat> yani bu diferansiyel işte sürekliydi falan filan. Bu denklemin çözümünü hatırlıyoruz. Yani aslında iki sınır şartıyla Tx eşittir C1x artı C2 olarak ben bunu bir yazayım. Unutmayalım yani. Duvardaki iletimi bu şekilde yaparım. Yani şunu demek istiyorum. Şu Q'yu Fourier ısı iletim kanunu olarak yazdığım zaman iletim şeyini K A şu denklemi yapmıştık sadece düz duvar için neydi? Yani şunu demek istiyorum. Bölü L olarak, değil mi? Yapabilirim. Çünkü burası neydi? Dx bölü pardon dt bölü dx'ti. Yani neydi bu da? C1'e eşitti hatırlarsınız. O C1'de işte buradaki katsayı aslında gibi gibi. Neyse. Önemli değil. Tamam, bunu biliyoruz zaten. Şimdi bu ısıl direnç kavramı nedir? Ondan bahsedelim. Şimdi akım, yani elektriği düşünün arkadaşlar. V eşittir I çarpı R olarak biliyoruz biz Kirchhoff şeyini. Burada gerilim, akım ve direnç olarak bunları biliyoruz. Bu, fark ettiyseniz ısıda da aslında aynı mantık var arkadaşlar. Ben şimdi bu şeyi akımı yalnız bırakayım, bakın şimdi. Şöyle bir şey oldu değil mi? Benim şununla bir bağlantım var aslında. Bölü R diyelim buna da. Bakın biz aslında burada bu ünitede şundan bahsedeceğiz. Zaten soru üzerinden daha iyi anlarsınız. Aralarında benzerlik var. Yani ne demek istiyorum? Akımın artmasına, yani akıma direnç gösteren şey direnç olarak zaten nitelendiriyoruz. Ve akımın ana motor, yani olması gereken şey, ana güç şeyi gerilimdir. Burada da aynı şekilde yani bir ısı farkı var. Bu aslında bunu volt olarak düşünebilirsiniz. Bunda normal direnç, bunda akım olarak düşünebilirsiniz elektrikteki gibi. Aslında yapacağım şey tamamen bundan ibaret olacak. Şöyle bir saniye. Bundan ibaret olacak. Yani ben buradaki şu denklem var ya arkadaşlar, şuradaki denklem. Şu denklemi ben şuraya bir getireyim. Şöyle düzgünce. Q iletim bu arkadaşlar. İletim eşittir. Nedir? T1 eksi T2 bölü R yaparsam <clears throat> kusura bakmayın. Buradaki şey R'yi bulmam lazım. Şimdi buradaki R ne oluyor? Bakın. R ne olacak? R eşittir iletim için L bölü K çarpı A olacak. Değil mi? Yani bu iletim için. Aynı şey olarak için taşınım için olması lazım. Mesela Q, şöyle yapalım. Q taşınım. Bu da aynı zamanda neydi? TS eksi T sonsuz bölü R. Buna iletim yazalım. Bu da taşınım. Şimdi taşınım ne olacak arkadaşlar? Aslında burada yaptığım şey şu. Şu kısmı <clears throat> yani şöyle yapıyorum. Şimdi burayı alırsam ne olacak? K çarpı A bölü L ya. Bu ne olacak? Buna R dersem 1 bölü R'de bunun tam tersi olacak aslında. Yani mantık o şekilde.
Ne diyorduk? Evet, taşınım diyorduk. Taşınıma bakalım arkadaşlar. Taşınım da şu şekilde ifade edilir. T yazacağım. 1 bölü H çarpı A, AS yani surface'ın alanı olarak yazılabilir. Yani aslında şunu da demek istiyorum. Örneğin işte ben şuraya benzetme amacıyla çizeceğim. Yani tam şey yapayım. Şurası şöyle elektrikten hatırlayın. Değil mi? Şurası V1 olsun. V2. Burada R olacak ve buradaki akım nedir? I eşittir V1 eksi, eğer buradan akıyorsa akım bu yönde V1 eksi V2 bölü R olacak. Elektrik yazalım buna. Aynı şeyi biz bunu uyarladık aslında. Yani şunu demek istiyorum. T1, T2 duvar var burada. İşte buradaki de R aslında. Yani şu oluyor. Buradaki akım gibi düşün. Isıyı, hız, taşınım hızına. Delta T bölü, yani daha doğrusu şöyle T1 eksi T2 bölü R olarak yazarız. Benzetme yaptık aslında. Pek başka bir şey yapmadık. Bir de ışınımı yazayım. Işınımı da yazarsak ne olacak? R, I yazacağım buna da. R ışınım. Bu da 1 bölü H ışınım katsayısı. Işınım çarpı AS olarak ben dirençlerimi yazabilirim. Tamam, bunu anladık. Peki neden bunu anlattım? Arkadaşlar ısıl direnç ağı tarzında bir şey yapacağım. Şimdi bunu aslında direkt soru üzerinden yapsam daha mantıklı olur. Ya da bir tane, ya buna soru çözmeye gerek yok. Yani zaten mantığını anlatırsak şöyle yapalım. Şimdi bir tane şöyle duvarım var. Daha doğrusu iki tane yan yana bitişik duvarım olsun. Şöyle. Şurası x eksenim. İşte şurası L1. Burası L2 boyunda. Şurası T1 olsun. T2 ve T3 sıcaklıklarım var. Biliyoruz biz zaten bunun gradyenin böyle gideceğini. Şöyle yapalım. Ya şimdi şöyle yapalım, biraz daha şey olsun. Şimdi ısı böyle geldi. Bakın burada eğim farklılaştı. Daha böyle oldu. Olabilir. Burada ısı nasıl davranacak? Şu şekilde gelecek. Ya, tam yapamadım ama. T sonsuz sıcaklığında şu anda. Geldi, geldi, geldi. Sonra şöyle bir şey çizecek ve burayı tamamlarken de şöyle gidecek. Tamam. Ve aynı şekilde buradan Q geçiyor. İşte bu sıcaklık gradyeni de bu şekilde alıyor. Bunu bir direnç ağı şeklinde yazalım o zaman. Ne demek istedim şimdi daha iyi anlayacaksınız.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi burası bir duvar. Şuradan T sonsuzun burası. T sonsuz 1 diyelim buraya. Geldim. Bakın şurada bir direnci koydum. Neden direnci koydum? Bakın şöyle getirdim. Burada T1 olsun. T1 demiştik. Şimdi R taşınım. Burada taşınım var. Çevreden duvara taşınım var. Neydi bu? 1 bölü H1 olacak burası tabii. A olacak. Hepsinin A olduğunu düşünelim. Devam ediyorum. Gene duvar var bakın burada. Duvar var. Şuraya kadar. Değil mi? Burada bir komple direnç var. Burası da T2 olacak. Şimdi burada ne var? R iletim var. Onu yazalım. L1 bölü K1A olacak. Devam ediyorum. Tekrar bir direncim var. Geldim bu noktaya. Burada ne var? Tekrardan bir iletim var. Lakin buradaki direncim farklı olabilir. Şurası T3. Neden? Farklı malzemeden yapılmış olabilir. Yazalım. L2 bölü K2A olacak. Daha sonra tekrar bakın duvarın yüzeyinden de dışarıya şurada taşınım olayı var ve burası da T sonsuz 2 diyelim buraya da. O zaman burada ne? Taşınım. Taşınım. Ne burada? 1 bölü H2A. Aslında yaptığımız şey bu tamamen arkadaşlar. Burada R toplam. RT yazacağım. R toplam. Nedir? Bunların hepsinin toplamıdır. Yani bunu tek tek yazmayacağım. Bunların hepsini toplarsak hatta şöyle yapalım. Artı koyalım. İşte R toplam olarak ben bunları yazabilirim arkadaşlar. Tabi bunlar böyle fark ettiyseniz hani elektrik seri ve paralel bağlı direnç şey gibi düşünün. Seri ve paralel bağlı devreler gibi düşünün. O mantıkla bakmak lazım. Şimdi bir de paralel şeye bakalım. Yani paralel olursa ne olur arkadaşlar, ona bakalım. Şöyle şey yapayım ben de. Onu da nasıl yapabiliriz? Yani tekrar bir daha çizelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Şöyle yaptık. Şimdi gene şöyle bir duvarım olsun. Daha şöyle yapalım. Şöyle. İşte geldi. Değil mi? Şöyle farklı bir parçam var ve işte duvar devam ediyor gibi. Şimdi arkadaşlar burada yazacak olursak hemen yazalım. Yukarıdan başlayalım. Ne var? T sonsuz var. Şurada bir taşınım var. Geldim. Şu noktaya R taşınım yazdım. İletim var. Bu duvar. Aslında şöyle yapsak daha doğru olur ama tabii karışmasın diye. Şöyle duvar var. Şuraya R iletim yazacağım. Şimdi burada şöyle bir şey var.
Bura şöyle ikiye ayıracağım. Bakın. Bir buradan geçebilir, buradan da geçebilir. Farklı yani. Şurası atom betondur, şurası demirdir gibi. Ne olacak? Şöyle getirdim. Bakın gidiyor, gidiyor, gidiyor. Şu noktaya kadar. Şu noktaya kadar beraber gittik. Tabii çizebilirsek. Şöyle geldik ve tekrardan burada taşınım var ve yoluna devam ediyor. Burayı yani şunun para şeyi nasıl hesaplayacağım? Mesela şurasına R1 desem, şuraya R2 desem. Bunların toplamı şu şekilde oluyor arkadaşlar. 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 olarak ben bunları R paralel olarak toplarım arkadaşlar. Buradaki dirençler <clears throat> kusura bakmayın. Bu şekilde aynı elektrik devresinin gibi toplanır arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Daha sonra burada başka demek istediğim bir şey var mı düşünüyorum. Kitabıma da bakayım. Kitabım iyicene parçalandı garip bir şekilde. Nasıl ciltliyorsunuz bunu ya? Yani demek istediğim bu. Bu tabi çeşitlendirilebilir çok farklı şekillerde. Sorunun şeyiyle alakalı arkadaşlar. Aynen bunlar var, bunlar var. Tamam. Bakayım şöyle. Arkadaşlar bir de şeyden bahsedeyim. Bu şeyden pek bu konudan biraz bağımsız da. Şöyle bir yan tarafa geçeyim. Ya bundan hani bahsetmem ama bir bahsetsem fena olmaz. Şimdi ben enerji üretimi olan sistemlerde denklemimi yazayım. İzninizle. Şöyle. Arkadaş şey varsa arkadaşlar, enerji üretimi varsa şu denklemi yazarım. Şimdi sıcaklık fonksiyonunu nasıl yazarım? Yani bu fonksiyonu nasıl yazacağım? Yani şeyden hatırlarsınız bahsetmiştim. X artı C2. Yani bir duvarın içinde değil mi? Şöyle gitmiyor da bakın x kare yani şöyle gidecek mesela değil mi? Şöyle gidecek. Yani şöyle lineer değil. Bakın x kare olduğu için. Yani ısı üretimini de bu şekilde ifade edebiliriz. Şeyini adını siz söyleyin. Isı üretimi şey olayını bu şekilde konuşabiliriz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda yani gene bölüm 3'ten devam edeceğiz. Bölüm yani bundan sonra kanat diye yani kanat denklemi çıkaracağız. Kanat nedir falan filan diye. Orası biraz farklı dünyalar. Burada anlatmadığım bir yer var mı? Arkadaşlar düşünüyorum, bakıyorum yani. İzninizle.
Yani bunlarla alakalı kitapta güzel sorular var. Tabii bu direnç sistemi sadece tabii kartezyen koordinatlarda olmasına gerek yok. Hep şeyde olabilir. Bütün adını siz söyleyin. Sistemlerde olabilir. Ama benlik bu kadar olsun bu videoda. Şöyle bir giriş yapalım. Bu direnç mantığıyla alakalı. Bir sonraki videoda kanatlarla alakalı denklemleri çıkartıp yolumuza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.